Merhaba değerli izleyenler. Sarıyer Ordular Derneğimizin üye tanışma ve kahvaltı programımız tüm hızıyla devam ediyoruz. Yanımızda Sarıyer Ordular Derneği'nin Kadın Kolları Başkanı Gülten Erçavuş Hanım'la beraberiz. Gülten Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Güzel bir kahvaltı, güzel bir üye tanışma ve kahvaltı programı oluyor.
Evet. Evet, bugün,
Bugünün güzel değerini bize anlatır mısınız?
Evet, biz Sarıyer Ordular Derneği olarak bugün üyelerimiz, yönetim kurulu arkadaşlarımız ve değerli dostlarımızla beraber güzel bir tanışma, tekrardan bir arada olabilme, kaynaşma kahvaltısı düzenledik. İnşallah hep beraber mutlu dakikalar geçireceğiz. Sarıyer'de elimizden gelen tanıtım anlamında dernek olarak her şeyi yapıyoruz. Hayırlısıyla inşallah bugün de böyle atlatacağız.
Evet, çok güzel bir program, çok güzel bir üye tanışma ve kahvaltı programı oluşuyor. Bir ordu olarak sizlere Sarıyer Ordu Derneklerine çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Siz de hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, güzel bir kahvaltı, güzel bir program ve videolarım tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.